Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi Araştırmacı Gazeteci Süleyman Duran bugün Kayseri ili Yeşilhisar ilçesi Kayadibi Mahallesi Muhtarı Mahmut Polat ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun efendim. Biraz yüksek sesle konuşalım muhtarım. Kaç dönemdir muhtarsınız?
Bir dönem.
Bir dönem. Karşınıza kaç aday çıktı efendim?
İki aday var. Benimle beraber üç aday.
En yakın rakibe kaç fark attınız? Puan?
157.
157 puan fark attınız. Seçimlerde bu mahalle halkına vaatlerde bulundunuz mu efendim?
Vaatlerde köyün vaadi biter mi? Vaadimiz evet çok oldu ama henüz daha hepsine de kavuşmuş değiliz.
Evet, bu vatandaşlarımıza da soracağız. Evet muhtarım, bu neydi bu vaatlerimiz?
Mesela vaatlerimiz şu köy bağlantı yollarımızın yapılması diye aldık.
Evet.
Düğün salonlarımız henüz gerçekleşmedi. <clears throat> Bir de duvarlı yolumuz var.
Evet.
Oraya da istekte bulunduk. İnşallah dönemlerinden dönemesini yaptılar.
Stabilize mi orası?
Oranın da kullanmasını bu yıl için bekliyoruz.
Evet. Mutlaka iki köy var, mahalle oldu şimdi arkadaşlar. Mahallelerin bağlantı yollarının biz mutlaka asfalt yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Bu konuda da en iyi Gaziantep Büyükşehir Belediyesi bütün mahalleye dönüşen köylerin tamamını birbiriyle bağlantı yolları hep asfalt arkadaşlar. Sıcak asfaltla dökülüyor. Biz artık yolları sıcak asfalta çevrilmesini istiyoruz. Daha kalıcı oluyor arkadaşlar.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
Evet. Başka ne vaatlerde bulunduk efendim?
Mesela düğün salonu.
Düğün salonu yok değil mi?
Taziye yok.
Taziye evi.
Taziye evimiz yok. Kur'an kursumuz yok.
Kur'an kursumuz da yok.
Kur'an kursumuz da yok.
Evet.
Evet. Yani dilekçelerini verdik, bekliyoruz.
Pek başka pek bir şey yokmuş muhtarım ya. Ben de diyordum Kayseri'de hizmetler tamamlanmıştır. İşte bundan önceki Sayın Cumhurbaşkanımız buraya şu hizmet almıştır diye düşünüyordum.
Bu yıl yani her yıla bakar bu yıl bayağı 2 yıldır güzel yani. Köy bağlantı yollarıyla
Evet.
halı sahası yapıldı.
Evet, gördüm, güzel halı saha yapılmış.
Ondan sonra bayağı bir parke döşemesi az kaldı. 3'te 1'e falan düştü parkenin.
Evet, çok güzel. Siz muhtar seçildikten sonra bu halı sahayı yaptırdınız.
Evet, yapıldı.
Evet sayın izleyicilerim.
Yollar yok.
Evet, buyurun.
İki tane, üçüncü yolumuz Kovalı, Uğurçu, Hacıbeyli bağlantı yollarımız yapıldı.
Evet.
Şu anda bir yolumuz kaldı. O da Duvarlı yolumuz.
Evet.
O da sıyrılması yapıldı. Yani kullanmasını, asfaltlanmasını bekliyoruz. Onlar da yine inşallah yeni seneye yapacağız.
Asfalt istiyoruz.
Söylediler.
İnşallah. Bu halı sahayı muhtar seçildikten sonra siz müracaat ettiniz.
Evet.
Evet. Sayın izleyiciler, Türkiye'nin birçok ilinde hep muhtarlarımıza ben soruyorum. Gençlerimizin oynayacağı halı sahalar, basketbol, voleybol, futbol sahası var mı diye. Burada muhtar arkadaşımız bunu da yaptırmış. Yaş kaç muhtarım?
Yaş 51.
Öyle bir gençlerden böyle bir talep mi gelmişti? Vaatleriniz arasından vardı bu halı saha.
Şimdi bizim buranın genç halkı dışarıdan yok. Genelde burada.
Evet, göç vermiyoruz o zaman.
Bu göç vermiyor. Halen vermiyor.
Evet, çok güzel. Geçimimiz neye dayalı? Neden göç vermiyoruz efendim?
Meyve bahçeli, meyvecilik var bizim burada. Genelde meyvecilikten dolayı vatandaş gitmedi yani. Pek yapmadı.
Elma değil mi?
Elma evet.
Meyvecilik derken. Elma, şeftali de var galiba, var mı?
Yok, genelde elma çeşidi. Elma
Elma çeşidi. Evet.
Çeşitli olarak varsa yani satılmadan
çeşitli olan öyle satıcı satmak amaçlı değil.
Ya,
Genel olarak elmacılık. Değil.
elmacılık. Bir elmacılık birinci geçim kaynağı.
Elmacılık birinci.
Hayvancılık var mı efendim?
Hayvancılık az.
Hayvancılık az. Vatandaşlarımız mesela bu kırsal kesimi desteklemeden hayvan dağıtımı yapılıyor küçük baş veya büyük baş.
Evet.
Onunla ilgili talebi olanlar oldu mu?
Vatandaş bayağı yozlaştı. Yani çalışmak istemiyor. Devletin verdiği krediyi adam ondan sonra o şeyle kullanmak istemiyor. Kendini ezgiye şey yapmıyor. Sadece bu meyveciliğe göz dikmiş.
Evet.
Sadece meyvecilikle bakıyoruz. 5 yıldır da don olayı tolu oluyor.
Tolu işi yapmışlar. Üstünü komple siyah yapmış. Gördüm buraya gelirken.
O birkaç tane o çiftlik sahipleri olan Yahya Alman onlar.
Mersin Erdemli tarafında da aynı bu şekil. Orada şeftali var. Şeftalilerin üstünü aynı bu şekilde beyaz yapmışlar.
onu büyük şirket
Gelin gibi öyle süslemişler. Burada da siyah yapmışlar.
Şey, o da doludan dolayı.
büyük şirketler yapıyor abi genellikle.
Evet, büyük.
Büyük şirketler genelde
Değil mi? Evet.
Büyük şirketler yapıyor.
devletten desteğini alıyor, vatandaş yapıyor.
Desteğini alıyor, yapıyor. Evet.
Henüz bizim buraya da o yapılmıyor. Bizim ağaçlarımız iri olduğundan biz o kapsama sokamıyoruz.
O zaman sigorta yaptıracağız.
Olmuyor. Sigorta yaptırıyoruz.
Evet, sigorta yaptırmazsak zor arkadaşlar.
Sigorta yaptırıyoruz.
Daha yani bir hafta önce Manisa'nın Sarıgöl ilçesindeydim. Orada da tolu vurmuş üzüm bağlarını. Hep üzümler mahvolmuş arkadaşlar. Sigortası olanlar mağdur olmuyor. Sigortası olmayanlar mağdur durumdalar.
O da oluyor abim ya. O da oluyor.
Onu da çok şey yapıyorlar, eliyorlar.
Mutlaka sigorta eliyorlar mı?
Onu da eksperler geldiğinde mesela şimdi tarım ilçe geldi, Ziraat Odası %80 rapor tuttu.
Ne diyor?
Şimdi onlar geldiler, eksperler henüz daha bir rapor tutmadılar.
Evet.
Yalnız onların söyleyişi şu, dediler ki eğer bizim dediler tuttuğumuz rapordan %80'den aşağı tutacak olurlarsa hakkınızı arayın diye bize çiftçiye önerdiler yani.
Evet. Evet. Altyapı vardı değil mi efendim kanalizasyon?
Altyapımız var.
Vatandaşlarımız sizden en öncelikli istediği hizmet ne efendim?
Şimdi bu septik çukurumuz burada yok. Bu uçuk kantarının oraya 4-5 tane köy birleşip arıtma koyacaklar. Oraya ondan sonra şimdi de bir arıtmanın ihalesi varmış. Şimdi şu anda yapılma, ölçüm, plan, proje komple yapıldı. Onu bekliyoruz.
Evet. Beyefendiye söz hakkı verelim. İsim ne efendim?
İsim Raşit Ulukaya benim.
Raşit Ulukaya. Bu köyden misiniz efendim?
Bu köydeyim.
Biz de işte görüyorsunuz köy diyoruz. Her ne kadar mahalle de olsa sayın izleyiciler, Kayadibi adı üstünde dağın eteğinde kurulmuş bir köydü. Mahalle oldu tüm şehir yasasıyla.
Evet, siz ne yapılmasını istiyorsunuz? Yani acil olarak mahalleniz.
Bizim acil olarak suyumuzun randımanı yok. Suyumuzun şeyi yüksek yani
İçme suyumuz.
Kapalı sisteme
sertlik olarak. Bu Gıcık Tüneli'nden içinden kaynak suyundan su verilecekti.
Evet.
Suyumuzu ertelediler. Şu anda bizim Yeşilhisar Belediyesi Yeşilhisar'a alındı. Bu yanda 8 köy vardı öncelikle. Suyu içilmez şeklinde. Bu sularımız verilecekti. Sularımızı mağdur edildi. Yani köylükten bizleri bunları mağdur ediyorlar.
Evet, müracaat ettin mi efendim?
yetişmedi. Müracaat ettik, o da yetişmediğini şey yaptılar.
Yani insanlarımız çürüyor.
Sonra sağlık bakımından da suyumuzun pek elverişli olmuyor.
Hastalık çoğaldı.
Şu anda elverişli değil yani suyumuz.
Evet sayın izleyiciler, mutlaka biz içme sularına önem verilmesini istiyoruz. Su eşittir hayattır diyoruz. Kullanılmaz değil mi? İçilmez raporu var suyun.
Ya genellikle çok aşırı sert abi.
Evet.
Aşırı sert olduğu gibi artı bir de yetmiyor yani.
Yani
Çok zamanları
Evet.
çayımızın bile şeyi randımansız bak
yetişmiyor da.
Ve yetersiz
vardı mesele.
Yetersiz.
içme sularının acil çözümünü istiyoruz. İşte su olmazsa hayat olmaz. Bütün canlıların suya ihtiyacı var.
Evet.
Bu konuda da Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın konuya duyarlı olmasını istiyoruz. En önceliğimiz bizim su olmalı. Su olmazsa insanlar yaşantısını sürdüremez, değil mi efendim?
Su hayat, su hayat.
Artı işte insanlarda hep genelde sağlığı bozuluyor. Bir de biz su depolarının da hijyenik ortama kavuşturulmasını istiyoruz arkadaşlar.
Madem biz de yani mahalle olduk, belediyemizden ricamız bizim köylere de yani ilgi gösteresin. Şimdi köylere dışlanmasın yani önceden köylü bir ayağı vardı.
Evet, şimdi mahalle oldu yani hiçbir farkı olmadı.
Şimdi mahalle olduysa yani oradaki yapılan hizmetleri biz de almamız gerekir.
Evet, çocuk parkı var mı muhtarım?
Yok.
Yok, çocuk parkımız da yok
Evet.
Çocuk
şimdi.
Evet sayın izleyiciler, biz şehirde yaşayan çocuğun ne hakkı varsa köydeki çocuğun da aynı haklara sahip olduğunu belirtiyorduk bütün röportajlarımızda.
parkımız da yok.
Ancak burası da tüm şehir yasasıyla Kayseri ve Yeşilhisar ilçesinin bir mahallesi oldu. Burası da şehir oldu artık. Mutlaka buraya biz çocuk parkı yapılmasını istiyoruz. Türkiye'de birçok yerde gördüm. Muhtar arkadaşımızın belki daha yaşlı muhtarımız ilk hizmet olarak çocuk parkı istedim dedi. Şimdi çocuk parkı kurulmuş. Çocuklar oynuyor cıvıl cıvıl. Ben de onları seyrediyorum, mutlu oluyorum dedi. Yani çocuklar çocukluğunu mutlaka yaşamalı.
İkinci bir konumuz var. Bizim burada bir festival düzenlenip elma üzerine.
Evet.
Yani pazarımız yok, tüccarımız sıkıntılandı.
Pazar payı evet, şimdi evet.
Yani bu durumlarda bilgi yani belediyemiz yani öncülük yapması lazım. Yeşilhisar'da nasıl Kayseri Festivali düzenleniyorsa bir de mahalleysek bizler de bir öncülük yapmaları gerekir.
Evet.
Mesela Buzhane.
Muhtarım bu konuyu şey yapalım. Biz giderken elmaların resmi çekeriz orada gördüm gelirken buraya.
Evet.
Onu da şey yapalım. Elmasıyla meşhur Kayadibi diye başlık atalım. Pazar payını mutlaka. Artık pazar yeri var mı efendim? Pazar yeri.
Pazar yok şu anda yok.
Elmaların. Yok değil mi? Bunları da isteyeceksiniz belediyeler.
Yok.
Yani arkadaşlar kiraz işte kirazdan bahsetti.
Manisa'nın Turgut ilçesinde 6 tane böyle dağın içi, Dağ Marmara bölgesi diyorlar oraya. Kirazıyla meşhur arkadaşlar. Pazar alım yeri yapmışlar. Bütün oradaki oranın kirazları hep yurt dışına gidiyor. Geliyor tırlar orada dolduruyor gidiyor. Vatandaş kirazını iyi bir fiyata satıyor. Yani burada pazar yeriniz olursa sizin de elmanızı iyi bir fiyata satma şansınız olur.
Şansımız olması gerekir.
Elmacılıkta, meyvecilikte birinci sıradayız mesela.
Evet.
İstanbul tüccarı gelir genellikle ondan sonra Kayadibi elması diye de etiketini veriyor.
Evet.
Namlıyız ama pazarlama tabii şeyimiz yok.
Evet. Onu biz de duyuracağız. Evet sayın izleyiciler, buranın Kayadibi mahallesinin, işte köyünün en meşhur elması burada yetişiyor.
Evet.
Arkadaşlara bir söz hakkı verelim. Beyefendi isim ne? İsminiz?
İbrahim Yılmaz. Bir de bizim sıkıntımız tapulandırmada sıkıntımız var.
İbrahim Bey. Tapulandırmalar.
Evet.
Evet. Tapu kadastro ne zaman geçti efendim?
Şimdi tapu kadastro geçeli çok olmuş ama şimdi bize diyorlar ki köyünüzün tamamen tapusu olduğu için kadastroya gelmez diyorlar ama bugün dedelerimiz vefat etmiş, miras kalmış, kimi ölmüş, yani bunları biz alamıyoruz tapularını.
Çok olmuş.
Toplulaştırma yapılmasını istiyorsunuz.
Evet. Yani tapuları da alamadığımız zaman devlet sektöründe biliyorsunuz hiçbir şekilde faydalanamıyoruz.
Evet. Evet sayın izleyiciler, Türkiye'nin her yerinde aynı konuyla karşılaşıyoruz.
Yani bizim köyümüzün 7000 dönüm arazisi varsa faydalanan 5000 veya 4000'dir, doğru mu? Yani evet,
Devletin vermiş olduğu desteklerden yararlanamıyor yani.
Evet, ona da değineceğim.
devletin vermiş olduğu desteklerden yararlanamıyoruz.
Teşekkür ediyoruz gündeme getirdiğiniz için. Arkadaşımıza söz hakkı verelim. İsim ne efendim?
Mustafa Bartu.
Evet Mustafa Bey, genç olarak siz ne istiyorsunuz mahallemize, ne olmalı?
Şimdi ne
Veyahut da ne eksiğimiz var mahallemizin daha kalkınması için neler yapılmalı?
işte muhtarımız, sayın abilerimiz zaten söyledi gereken şeyleri ama bunlar yapılıyor mu? Büyükşehir yasası çıktıktan sonra bunlar tek tek yapılıyor.
Yapılması gerekir.
Yapılıyor.
Ha, biraz zaman istiyor. Şu an mevcut hükümetimizden Allah razı olsun yani herhangi bir sıkıntısı yok.
Evet.
Gerekli hizmet alınıyor, gerekli ilgi ve alaka gösteriliyor. Bu seçim, yerel seçimler 1-1,5 yıl oldu.
1,5 yıl bitti, evet.
Evet, 1,5 yıl bitti. Bu devletin elinde, hükümetin elinde, yerel yöneticilerin elinde sihirli değnek yok. Bu vaatler verildi, bu vaatler yapılıyor mu? Yapılıyor. Ama bunlar hepsi zaman istiyor.
Tabii zaman istiyor.
Bugün bizim bu vaatler han deyince olacak bir vaatler değildi zaten. Yani o gün de burada Sayın Haseki Başkanımız da söyledi.
Evet.
Elimizde sihirli değneğimiz yok. Dokunduğumuzda bu bir anda olsun demedi zaten.
Evet.
Dediklerinden hangisi yapılmadı? Şu an hepsi yapılma aşamasında, kimisi proje aşamasında. Yavaş yavaş hepsi yapılıyor. İşte biraz sabır gerekiyor.
Evet. Evet.
Su
Evet, 5 yıla yayılarak yapılacak bunlar
Yapılacak,
İlla ki 5 yıl
arkadaşlar.
yapılacak.
veya 10 yıl içinde bu sırayla yapılıyor. Şu an için herhangi bir...
Taziye evimiz hemen yapılmak üzere. Mesela üzerine yıktırdık, yaptık. Yani bugün yarın bir fen memurları gelip plan proje çizip zaman istiyor.
Evet.
İşte hepsini bir zamanla inşallah. Yani şu 1,5 ay yıl içinde çok güzel yani yapılan hizmetten.
Şu an için bir sıkıntı olarak da en büyük sıkıntılarımız yavaş yavaş gideriliyor yani.
Evet, teşekkür ederiz. O genç arkadaşımıza da bir söz hakkı verelim. İsim ne efendim?
Evet Yasin Bey, sizden de birkaç cümle alalım.
Var mı istediğin köy hakkında şu olsun dediğin bir şey? Köyünüzde bu yok.
Teşekkür ederiz. Evet sayın izleyiciler, öncelikle buranın bir içme suyu sorunu çözülmeli.
İçme suyu. Evet.
İki, elmacılarımızın pazarlaması için belediye başkanımıza da burada arkadaşımızın bahsettiği gibi pay düşüyor.
Pazarlaması veyahut da bir soğuk depo.
Ancak biz basın olarak bunu da tüm dünyaya duyuracağız. Bu röportajı dünyanın arama motoruna atıyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun vatandaşlarımız bunu izleme şansına sahipler.
Soğuk hava deposu.
Soğuk hava depomuz mu yok?
Soğuk hava. Yok, evet.
Evet, soğuk hava deposu mutlaka yapılmalı sayın izleyiciler. Karaman'ın Ermenek ilçesinde gitmiştim, oradan arkadaşlarımız bu konuyu gündeme getirmişlerdi. Şimdi soğuk hava deposu oraya yapıldı. Vatandaşlarımız daha güzel bir şekilde elmalarını orada pazarlayabiliyorlar. Bir de mutlaka bu toplulaştırmaların yapılmasını istiyoruz. Arkadaşımız o konuyu gündeme getirdi. Desteklemeye alamıyorlar. İşte mirasçılar parçalanmış, bölünmüş, kimi yurt dışına gitmiş, kimi nereye ölmüş, dağılmış.
Evet.
Buna bir çözüm bululamıyor. Türkiye'nin her yerinde bu konuyla karşılaşıyoruz. Bunu devlet eliyle biz mutlaka çözüme kavuşturulmasını istiyoruz. Değil mi muhtarım? Bir de muhtarlarımızın sosyal güvenlik primlerini devlet yatırıyor mu efendim?
Evet, istiyorum. Evet, yatırmıyor.
Yatırmıyor.
Biz de onun yatırmasını istiyoruz. Madem ki herkes bir şey, ufak bir işçi sigortası çalıştırılmıyor.
Evet.
Bizim şu anda sigortamızı biz kendimiz yatırıyoruz. Sigortalarımızın yatırılmasını istiyoruz sadece.
Evet. Sayın izleyiciler, şu güzel izah etti muhtarımız. Muhtarlarımız da halk oyuyla seçiliyor. Seçilmiş yöneticimiz belediye başkanı, milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçildi. Seçilmiş yönetici olan muhtarlarımızın da sosyal güvenlik primi kapsamına alınmasını istiyoruz.
Evet. Olmasını istiyoruz.
İşte biz kamuoyu oluşturarak inşallah bu konuda çözümünü bu hükümet kurulduktan sonra bunu da çözeceğiz. Daha önce de işte muhtarların aylık ödenekleri 400 lira civarındaydı.
Evet.
Onun artırılması için mücadele ettik ve başarılı olduk. İkinci hedefimiz şimdi sosyal güvenlik primi kapsamına alınması kaldı. Burada da ilgili bakan ve milletvekillerimizle de görüşerek bu konunun çözümünü gerçekleştireceğimizi buradan belirtmek istiyoruz. Muhtar arkadaşımız Kayadibi Mahallesi Muhtarı Mahmut Polat ve mahalle halkına Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi röportaj verdiği için teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.